Kendini göreceksin şimdi.
Heh, şimdi gördüm.
Biraz daha çıkalım mı paşam? Hadi bahçeye çıkalım. Sessiz al. Aa, tutabilir. Hatırlıyor musun bu kitabı? Fuar alanına gitmiştik.
Büyüyünce öğretmen olmak. Öğretmenim.
Efendim? Biz dersiz oldu.
Son üç haftadır biz e, sahadayız ve şu anda e, beş yüze yakın e, çocuğumuz e, yaklaşık iki bin saatin üzerinde e, ders almış durumda bizim sistemimiz üzerinden.
Ben kendime güveniyorum.
Okul öncesi, okula yardım e, tarzında derslerimiz var. E, matematik, fen e, tarzında derslerimiz var. Aynı zamanda e, sanat e, ve müzikle alakalı derslerimiz var. Tamamen gönüllü e, eğitmenlerimizin e, bize sunduğu ders programımızı biz e, bu merkezlerimizde ve aslında sadece bu merkezlerimizde değil, depremden e, zarar gören bütün depremzede çocuklarımıza ücretsiz olarak e, veriyoruz. Fundomundo nokta com'da bizim deprem için özel hazırladığımız Birlikte Daha Güçlü eğitim programımızın özel bir sayfası var. Bu sayfaya gelen hem gönüllü eğitmenler hem de depremzede ebeveynler bize başvuruyorlar ve biz bu arada onlarla gerekli görüşmeleri yapıp kendilerini sisteme entegre ediyoruz.
Öyle bir şey yok. Var. Allah yok.
Biz şu anda Fundomundo olarak üç noktada hizmet veriyoruz. üç online eğitim merkezimiz var ve biz bunu en kısa sürede elli noktaya taşımak istiyoruz. Bunun için de tabii bilgisayar, e, mobilya, e, ka-, e, konteyner, çadır e, gibi ihtiyaçlarımız var. Bunun için e, hem ulusal hem uluslararası e, organizasyonlarla da görüşmelerimiz sürüyor. Bizim asıl amacımız burada e, başardığımız, bu ulaştığımız çocukların sayısını önümüzdeki altı ay içerisinde yüz binlere ulaştırmak.
Zürafa
Okumalıyız.
Okumak.
Okumalıyız. Üniversiteyi kazanmalıyız.
İlk önce ben demiştim. Kitap, kitap okuyoruz. Hmm. Uçan zürafa okuduk. Ee, balık çizmiştik o gün.